Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, ne yapacağımızı tam emin değilim ama e, uzun zamandır video çekmediğim için gene e, şu anda bir video yüklemiş olacağım. E, şu anda değil de yani farklı bir zaman oluyor, neyse. İşte e, bundan önce bir video daha yükledim. Onu da izlemeyi unutmayın. E, bu video yani yirmi beş Ağustos, yani ee, yani ilk YouTube'a geldi, geldiğim gün demeyeyim de e, kanalımı açtığım gün göstereyim. Bakın şurası yirmi beş Ağustos ve bugün de yirmi beş Ağustos arkadaşlar. Ee, yani bunu kutlamak isterdim ama yani Roblox'ta kutlamak isterdim ama maalesef Roblox'un durumunu biliyorsunuz. Sizi üzmek istemiyorum. Ama e, Roblox'u geleceğinden eminim. E, Kübra, Kübra Nisa da e, öyle diyordu ama hani bilmiyorum. Arkadaşlar şey e, minik bir işim çıktı. E, neyse. İşte yani Kübra Nisa da bununla ilgili konuşmalar yapmıştı. O da yeni videolar yüklemeye çalışıyor. Ee, ben de onu takip ediyorum. Bu arada onlara da abone olun. <laughs> Ben de tutamıyorum kendimi arkadaşlar. Ee, böyle konuşmamı sıkıcı bulabilir, bulabilirsiniz. Ama yani bilmiyorum. Ee, arkadaşlar oyun oynayalım desem ee, hani bilmiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ee, bir dakika, e, ben bir topluluğa bakayım. Var mı hiç topluluğumuz? Evet arkadaşlar. Eski yaptığım çizimler falan bunlar. Ama karışmayın. <laughs> Bunu beğenen var mıdır bilmiyorum ama e, neyse, bu kardeşimindi, bu benimdi. Öyle şey yapmıştık. Ee, aga be, o eski günler. Asıl eski günler şurada arkadaşlar. Aga be. İlk videom. <laughs> Arkadaşlar ilk videoma bakın. İkinci video, üçüncü video. Dört, bununla ilgisi yok. Beş, altı. Bir de Roblox'la ilgili şu var arkadaşlar, yedi. Konuşmamı isteyen arkadaşlar var mıdır bilmiyorum ama yani ben de konuşayım dedim bir. Yani şurada ağlayacak gibiyim, çok özlüyorum Roblox'u. Ee, yani gözüm yaşardı bu arada arkadaşlar. Ee, kardeşim Toca Boca oynuyor. Roblox gitti, Toca Life'a sardı.
Ee, şimdi Roblox gittiğinden beri kimin neye sardığını bilmiyorum ama benim kardeşim ve ben e, Toca Life'a sardık bu aralar. Yani bazıları Brawl Stars falan ona benzer şeylere sarıyor. Ee, ama yani ben Brawl Stars sevmiyorum. Ee, oynamamı isterseniz tabii ki de oynarım. Şu anda oyunlarında yüklü değil ama yükleyip oynarım isterseniz. Ee, yorumlara da yazmanızı isterim. Ee, yani şu anda şarja takmam gerekiyor. Hı, tamam. Şarja gelmişken takayım. İşte öyle. Ee, işte arkadaşlar e, yani kanalımın simgesini falan bir şeyleri değiştirdim arkadaşlar. Bu arada şu videomda eziyet çektirmeyin demişti. Demiş bir iki arkadaşımız. Ben eziyet çektirmiyorum arkadaşlar. Kedi şey be, be, konuşamadım. Ee, bu kedi bunlardan hoşlanıyor ama bugün keyfinde değildi. Ee, yani bugün birazcık sinirlenmiş bir iki kedi arkadaş sayesinde parktaki. Onu da dışarıda besliyoruz. Biz bizim kedi değil. Hani dışarıda beslediğimiz bir kedi. Ee, işte yani buna eziyet çektiriyor demeyin. Bu normalde bunu çok seviyordu ama bugün keyfinde değildi. Ee, bir iki kedi arkadaş sayesinde. Arkada dola- dolanıyordu galiba ya. Neyse. Kara ekran kötü olmuş. İşte arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada bir şey oldu. Ama görmemiş olabilirsiniz ama e, işte bu arada e, şu anda kötü bir kelime söylemiş olabilirim. Farkında değilim, yanlışlıkla söyledim, özür dilerim. E, yani bunu kutlamak istedim. Neyle kutlayacağım bilmiyorum. Roblox gittiğinden beri psikolojim bozuk. Sınıftaki bir iki arkadaş, yani okuldan bir iki arkadaş e, sayesinde de bozuk. Yani sinirlerim e, şu anda yukarıda olabilir. Şuradaki sayı gibi sayımız. Arkadaşlar abone sayımızı görelim. Bir yüz yetmiş sekiz abone. Yani benim için bu fazla bir abone ama e, iki yüze ulaşsak olur bence. Yani şurada ağlayacak gibiyim, gözüm yaşardı. Ben bir kendimi toparlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Ee, şimdi video kaç? O altı dakika olmuş. Ve ben bunu on dakika yapmayı e, düşünüyorum.
Ee, yani şu anda e, Toca Life'ın paralısı var bende. Ama size e, paralı halini nasıl yükleyeceğimizi gösterebilirim arkadaşlar. Bu arada yayladayız. Motor çok fazla, çok anırarak geçiyor. Yani kusura bakmayın o yüzden. Şu anda şey müsait bir yerde değilim. Ee, bir alanım falan olsa video çekecek falan bir alanım, bilgisayarım olsa yani güzel olur. Sesi bu arada <laughs> değişti. Pardon, özür dilerim. Hmm. Ee, işte öyle diyeyim. Yani ne çekeceğimi bilmiyorum. Size oyunlarımı göstereceğim ama e, birkaç şey göstermemek için videoyu durdurmam gerekiyor. Oyunlarımın yanında görüşürüz. Selam arkadaşlar, tekrar geldim. E, şimdi e, yani birkaç oyunum var. E, çok Allah çıktı. Birkaç oyunum var. Toca Life'ım var. E, çizim, animasyon yapmayı çok seviyorum. O yüzden Flippa Clip'im var. E, ve Zepeto var. Kübra Nisa bunu demişti. Zepeto yükleyebilirsiniz diye söylemişti. Ama arkadaşlar e, ben pek oynamıyorum. Yani ya da Toca Life, Radgold Playground söyleyemiyorum. Radgold Playground <laughs> söyleyemiyorum. İşte bunu oynuyorum. Yani en çok da bunu oynuyorum arkadaşlar. The Baby in Yellow. Bedava olunca hemen yüklemek istedim. Şu an kaçırmayayım diye. Allah. Gene ne kırıldı ya. Neyse. Ee, işte WePlay'im var. Onda da pek eğlenemiyorum. Yani Roblox gittiğinden beri psikolojim bozuk. Çok gıcık oldum. Ben şöyle biliyorum. Ee, Roblox'un e, Türkiye ile bağlantısı kesilmiş. Ve e, sonra da başkaları ya da belediye başkaları kimse artık fırsat bilmişler başkaları. E, işte onlar da fırsat bilip ya, e, yasaklamışlar. İşte o yüzden e, hani ben böyle biliyorum. E, öyle diyeyim. E, burada da oyuncular ve editörlerim var. Happy Mod. Arkadaşlar dediğim şey buydu. Bir dakika, o konuya geleceğim. Bunu da bu şu anda bununla şey yapıyorum. Şu X recorder bununla şey yapıyorum. Neyse artık. Ee, işte arkadaşlar siz mutlu olun. Ay, ay Allah. Arkadaşlar. Neyse. Ee, siz mutlu olun diye size e, çok güzel şekilde bir e, şey göstereceğim. Çok güzel şekilde bir şey. Çok kötü kurdum <laughs> cümleyi. Neyse artık. Ee, işte size Toca Life'ın paralı halini göstereceğim. Şimdi bir Toca Life'a girelim arkadaşlar.
Ee, e, ekran. Heh, okey. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Bunu oynatmayı çok <laughs> seviyorum bu arada. Şöyle kalp çizeyim. Çiziliyor mu bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar. İşte Roblox'ta daha hikaye yapacaktım. Bir sürü şey yapacaktım. Kodlamalar gösterecektim. Brookhaven'da özellikle gizemleri şey yapacaktım ama geçti artık arkadaşlar. Ne yapalım? Hayat işte. Ne yapalım? Allah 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 Allah, çok fazla. Ay arkadaşlar, video on dakika olmuş. Arkadan kardeşim vır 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 vır. Esra. Ses duyuluyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar, devamının gelmesi için sonraki videoyu bekleyin. Ee, bu videoya en fazla otuz like gelirse e, yeni bölümünü çekeceğim. Ee, yani bunun yüklenişini size göstereceğim. Ama otuz like gelirse, gelmezse tabii ki de e, çekmem ama çekmeyi de düşünürüm minik bir olsa da. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım e, videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.